Evet arkadaşlar, bizim garajdayız. Hemen şöyle göstereyim size. Rolls Royce'umuz da arkada ama tabii ki konumuz elektrikli bisiklet. Yine modifiyeli bir cihazımızı müşterimize hazır hale getirdik. R D beş arkadaşlar. Evet, üzerinde yedi yüz elli wattlık bir motor gücü var. Çift çekerli. Arka tarafta orijinal iki yüz elli wattlık bir motorumuz var. Ön tarafa baktığımızda da beş yüz wattlık bir motor gücüyle toplamda yedi yüz elli wattla yokuşları çok rahat çıkabilirsiniz bu bisikletle arkadaşlar. Evet, üzerinde bulunan bataryadan da hemen bahsedeyim. Toplamda yirmi beş amperlik, evet, otuz altı volt ve kırk sekiz voltlu ikiye böldük burada. İki bataryası var. Size uzun bir menzil sağlıyor. Yaklaşık olarak sizlere elli kilometre menzil sağlamaktadır. Güzel bir bisiklet yaptık Innova lastiklerle. Sizlere tavsiye ederiz. Bizim garaja da bekleriz dostlarım. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizler de istiyorsanız böyle bir cihazı sizlere yapabiliriz. Görüşmek üzere.